Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Yine sizlere bu videoda maç sonucu ilk iki rakamıyla biten, devam eden serilere sahip olan 2.5 üst maçlarını vereceğim. Sizler yine diğer yüzdeleri zaten göreceksiniz. Ona göre de gidişata göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi yanlış anlaşılan bazı sorulara da cevap vererek ilerleyeyim. Hem de bir kullanıcının sorusuna da cevap vereceğim bu arada. Öncelikle ben sadece MS üzerinden gösteriyorum ama sistemde üyeliği olan arkadaşlar bunu başka bölümlerde de yapabilirler. Benim MS ile ilgili gösterme sebebim birincisi MS her maçta hemen hemen oran açıldığı için, kodu olduğu için örnekleri bunun üzerinden veriyorum. Ama siz sistemdeyken sen dersin ki ben sadece ilk yarı, ne bileyim örnek vereyim ikinci yarı oran açılanlara bakacağım ya da ne bileyim işte 1.5 üste bakacağım, 2.5 üste bakacağım mantığıyla ilerleyebilirsin. Bir önceki videoda anlattığım gibi ülke lig kombinasyonunu zaten bu ilk iki rakamında buluyorsunuz. Tekrar tablo tercihlerini göstereyim. Ülke ve maç sonucu I2, yani maç sonucu ilk iki rakamının eşleşmesine göre olan sonuçlara bakarak ilerleyeceksiniz. Şimdi size 21 tane yine 21 tane kod vereceğim. Bunlar da işte 4 ile 8-9 tane arasında eşleşmelerin olduğu bu sene olan kodlar olacak. Tabi buna geçmeden önce bir tane üyemiz varmış. Muhtemelen Almanya'dan. Adı Evgeni. Şimdi hi Evgeni diyorum ama gerisine İngilizce devam etmeyeceğim yani. <laughs> Türkçe devam edeceğim. Sen yine altyazıyla bakarsın. Kendisi ben takım golü oynamayı seviyorum demiş. Kornerlerle ilgili yapabileceğim bir şey yok. Kornerlerle ilgili eğer bir şey yapmak istiyorsan hazır analiz tablosundan bakarak korner yüzdelerinin yüksek olan maçları seçip maçların gidişatında korner oynayabilirsin. Yani ona göre bir kombinasyon yapabilirsin. Ama burada takım golü için bir şey yapmak istiyorsan sana şöyle bir tavsiyede bulunayım. Şimdi tablo tercihlerinde normalde ülke, zaten ülkeyi her zaman sabit tut. Favori kimde? Bu istersen MS ilk 2'de, istersen buradan başka bir bölüm üzerinden de bunu yapabilirsin. Ama şunu yapacaksın. Yaptığın eşleşmelerde takım golü ev sahibi veya deplasman, zaten favori kim diye seçtiğin için ikisinden biri gelecektir. Buradaki hangi takımsa onun yüzdesi ne kadar yüksekse, 1.5 üst yüzdesi de %100 ise o maçlarda takım golü kovalayabilirsin. Ama artık maçın gidişatına göre kovalarsın. İstersen maçın öncesinde alırsın. Artık karar senindir. Yani buraya tek yapacağın eklenti favori kim? Yani burayı değiştirip istersen başka bölümler seçebilirsin. Şimdi biz işimize geri dönelim. Kodları vermeye başlayalım. İlk vereceğim kod İsviçre'de ilk iki rakamı 0-8 olduğunda gördüğünüz gibi bu sene 5 tane maç açılmış. 5'inde 2.5 üst bitmiş. 4 tanesi KG var bitmiş. 5 tanesinde ilk yarı gol olmuş. 5 tanesinde ikinci yarı gol olmuş. Yani buna göre not alıp ilerleyebilirsiniz. Geçelim diğer maça.
İzlanda'da ilk iki rakamı 0-4 olduğunda gördüğünüz gibi birinci ligde 3 tane maç açılmış. Kupada 2 tane maç açılmış. İkinci ligde 1 tane maç açılmış. Yani bu şunu gösteriyor. İzlanda'da 0-4 olduğunda her an her yerde açılabilir. Genel olarak üst bitmeye, KG var bitmeye yakındır. Ama dediğim gibi lig ülke olarak da ekstradan göz önünde bulundurabilirsiniz. Devam edelim. Yine İzlanda'da son ilk iki rakam. Son diyorum artık dilim alıştığı için öyle diyorum. Bütün videoları son diye çektiğim için. Ama siz ilk iki rakam üzerine verdiğimi bilin. İlk iki rakamı 0-5 olduğunda gördüğünüz gibi maçlarda çok çok gollü geçmiş. 3.5, 4.5, 6, artı, bakalım 8, 9, 9. Bir tanesi 3. 2.5 üst bitmiş. Diğerlerinin hepsi artı 6 bitmiş. Yani buna göre bu kodu kovalayabilirsiniz. Devam edelim. Yine İzlanda'da ilk iki rakamı 11 olduğunda gördüğünüz gibi hepsi KG var bitmiş. Hepsi 2.5 üst bitmiş. Hepsinde ikinci yarı gol olmuş. Bir tanesinde ilk yarı gol olmamış vesaire gibi iki tarafta atmış. O bu bu diye zaten ilerliyor. Devam edelim. Japonya'da ilk iki rakamı 38 olduğunda bunların hepsi zaten kupaya açılmış muhtemelen. Lig kupası aynen kupaya açılmış ve hepsi üst bitmiş. Devam edelim. Yani normal lig olarak açılmamış ya da öyle bir seri yok. Devam edersek Katar'da ilk iki rakamı 0-0 olduğunda gördüğünüz gibi hepsi üst bitmiş. Tekrar devam edelim. Katar'da 48 olduğunda ilk iki rakamı bu sefer bakın bunlar da Yıldızlar Ligi'ne açılmış. Yani birinci lige açılmış muhtemelen. Ve hepsi üst bitmiş. Bunda hiç kupa yok. Ötekinde hiç başka lig yoktu. Dediğim gibi bu ilk iki rakam kupa ve lig kombinasyonu üzerinden gidiyor. Belli liglerde belli kupa ya da şöyle söyleyeyim. Belli ülkelerde belli liglerde bir bağlantısı var ve oralara sadece açılarak gidiyor ve orada da o seriler devam ediyor. Yani zaten bunu buradan analiz ettiğinizde tabloda bunu yapabileceksiniz de. Şimdi burada sistemde üyeliği olmayan arkadaş anlattığımızda biraz askıda kalıyormuş gibi olabilir. Onlar da sadece dediğim gibi Katar'da 48'i kovalayacaklar. Yapacak bir şey yok o konuda. Devam edelim. Kuzey İrlanda'da ilk iki rakamı 0-0 olduğunda hepsi 2.5 üst bitmiş. Hem karışık gelmiş hem de hepsi gelmiş. Devam edelim. Yine Kuzey İrlanda'da 65 olduğunda hepsi Premiership'e açılmış. Yani birinci ligine açılmış ve hepsi üst bitmiş. Hepsinde ilk yarı gol olmuş vesaire diye devam ediyoruz. Letonya'da ilk iki rakamı 15 olduğunda gördüğünüz gibi genelde birinci ligine açılmış ve hepsi üst bitmiş. Bir tane de şimdi bu birinci ligidir, bu ikinci ligidir. Ama burada birinci lig yazıyor. Bizdeki gibi düşün işte. Süper Lig, birinci lig. Hani orada kafanız karışmasın. Tekrar devam edelim. Malezya'da Süper Lig'de açılmış. Hep 0-1. İlk açılış kodu 01 olduğunda ilk iki rakamı hepsi üst bitmiş. Hepsinde de, hepsine demeyeyim de dördünde ilk yarı gol gelmiş. Beşinde de ikinci yarı gol gelmiş. Tekrar devam ediyoruz. Yine Malezya'da yine Süper Lig'de ilk iki rakamı 20 olduğunda başka çünkü eşleşme olmamış. Hepsi üst bitmiş. Devam edelim.
Yine Malezya'da ilk iki rakamı 39 olduğunda hepsi üst bitmiş. Mısır'da ilk iki rakamı 20 olduğunda hepsi üst bitmiş. İkisi lig, ikisi kupa olarak açılmış bu sene içerisinde. Yine Mısır'da 35, ilk iki rakamı 35 olduğunda hepsi birinci liginde açılmış ve hepsi üst bitmiş bunun. Norveç'te ilk iki rakamı 25 olduğunda gördüğünüz gibi hepsi 3. ligde açılmış. Hepsi de bol bol gollü geçmiş. Allah ne verdiyse atmışlar yani. Ellerini korkak alıştırmamışlar. Polonya'da ilk iki rakamı 16 olduğunda karışık her ligde açılmış. 1. 2. lig, 3. lig gibi hepsinde de üst bitmiş. Hepsinde ilk yarı gol olmuş, ikinci yarı gol olmuş. Bu arada görüyorsunuz. Devam edelim. Şili'de ilk iki rakamı 35 olduğunda hepsi üst bitmiş. Bakalım hepsi aynı lig mi? Hepsi de Şili 2. liginde açılmış bu arada. Devam edelim. Şili 1. liginde açılmış bu seferki kod. 73 olduğunda hepsi 2.5 üst olmuş. Hepsinde ilk yarı gol olmuş. Hepsinde ikinci yarı gol olmuş. Hatta neredeyse %83 hepsinde de ikinci KG var olmuş. Bir tanesinde olmamış gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Suudi Arabistan Ligi'nde ilk iki rakamı 0-2 olduğunda hepsinin üst olduğunu, hepsinin birinci lig olarak görüyorsunuz. Devam edelim. Yunanistan'da birinci ligde ilk iki rakamı 42 olduğunda hepsinde ilk yarı gol, ikinci yarı gol, hepsinde de 2.5 üst olmuş ve %75'te deplasman kazanmış. Zaten sistemde üyeliği olan arkadaş bunda favori kim değil kısmını da aktif ederek ondan da bakarak şekillendirebilir. Dediğim gibi burada ilk bir genele bakarsınız. Bir de sadece eğer çok lig açılmışsa o ligde ne olmuş diye de bakıp ilerleyebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.